Bölüm altmış beş, Boşanmak. Ey Peygamber! Kadınları boşayacağınız zaman, onları iddetlerini gözeterek boşayın ve iddeti de sayın. Rabbiniz olan Allah'tan sakının. Açık bir fuhşiyat, ahlaksızlık yapmadıkça onları evlerinden çıkarmayın. Onlar da çıkmasınlar. İşte bu, Allah'ın sınırlarıdır. Kim Allah'ın sınırlarını aşarsa kendisine zulmetmiş olur. Bilemezsin, olur ki Allah, bundan sonra bir durum ortaya çıkarıverir. İddet müddetlerini doldurduklarında onları ya meşru ölçüler içerisinde, nikahınız altında, tutun veya onlardan meşru ölçülere göre ayrılın. İçinizden adalet sahibi iki kişiyi de şahit tutun. Şahitliği de Allah için doğru yapın. İşte bununla Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimseler için öğüt veriliyor. Kim Allah'tan sakınırsa, Allah ona bir çıkış yolu gösterir. Ve ona hiç beklemediği bir yerden rızık verir. Kim Allah'a tevekkül ederse, o kendisine yeter. Şüphesiz Allah, emrini yerine getirendir. Allah, her şey için bir süre, ölçü koymuştur. Kadınlarınızdan adetten kesilmiş olanlar hakkında, hüküm nedir diye, tereddüt ederseniz, onların bekleme süresi üç aydır. Henüz adet görmemiş olanlar da böyledir. Hamile kadınların bekleme süresi, yüklerini bırakıncaya kadardır. Kim Allah'tan sakınırsa, ona işinde bir kolaylık sağlar. Bu, Allah'ın size indirdiği emridir. Kim Allah'tan sakınırsa, o, onun günahlarını bağışlar ve mükafatını da büyük verir. Boşadığınız kadınları, gücünüz ölçüsünde, iddet süresince, oturduğunuz yerde oturtun. Onları sıkıntıya düşürmek için zarar vermeye kalkışmayın. Eğer hamile iseler doğuruncaya kadar nafakalarını verin. Eğer sizin için, ücretle, emzirirlerse, onlara ücretlerini verin. Aranızda maruf, bilinen bir şekilde emredin. Eğer güçlük içine girerseniz, bu durumda, çocuğu, onun, babası, için bir başkası emzirebilir. İmkanı geniş olan, imkanının genişliğine göre nafaka versin. Rızkı daralmış bulunan da Allah kesme işareti ını kendisine verdiği kadarından nafaka ödesin. Allah, hiç kimseyi verdiği, imkandan, fazlasıyla yükümlü tutmaz. Allah, zorluğun ardından bir kolaylık verir. Rablerinin ve o kesme işareti Nun Rasullerinin emrinden çıkan nice ülkeler halkını biz, çetin bir hesaba çektik ve onları görülmedik bir azaba uğrattık. Yaptıklarının cezasını çektiler ve yaptıklarının sonucu hüsran oldu. Allah, onlara şiddetli bir azap hazırladı. Öyleyse Allah'tan sakının ey iman eden akıl sahipleri. Nitekim Allah size bir zikir, kitap, indirmiştir.
Allah, iman edip, salih amel yapanları, karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için Allah'ın apaçık ayetlerini size okuyan bir peygamber göndermiştir. Kim Allah'a iman eder ve salih amel yaparsa, onu içinde ebedi kalacağı, alt tarafından ırmaklar akan cennetlere sokar. Allah, ona gerçekten çok güzel bir rızık vermiştir. Allah, yedi kat göğü ve yerden bir o kadarını yaratandır. Onun emri bunlar arasından inip durmaktadır ki, böylece Allah kesme işareti ın her şeye kadir olduğunu ve her şeyi ilmiyle kuşattığını bilesiniz.